Türkiye'yi tehdit eden bütün terör örgütlerini ayrım gözetmeksizin DAEŞ, P K K ve D H K P C terör örgütlerine karşı daha sonra yirmi iki ile yaygınlaştırılan operasyonlar başlatıldı. Dün gece de saat on bir civarında Suriye'de önce DAEŞ mevzilerine dönük olarak ikinci dalga operasyon başlatıldı ve bu kez sınıra yine te- tehdit teşkil eden veya sınıra, sınıra doğru bir yığınak yapma e, amacını güden unsurlara karşı yine başarılı bir operasyon gerçekleştirildi. Bundan hemen sonra Kuzey Irak'ta bu kez P K K terör örgütünün mevzilerine, kamplarına dönük olarak çok kapsamlı bir operasyon, yine Suriye'dekine benzer şekilde kapsamlı bir operasyon hayata geçirildi ve bu operasyon e, saat dörde kadar takriben sürdü. Saat iki otuz civarında operasyona komuta eden komutanlarımız ve ilgili bakanlarımız ve güvenlik birimlerimizle bir değerlendirme toplantısında Çankaya Köşkü'nde bir araya geldik. Bu değerlendirmeler çerçevesinde e, hedef olarak seçilen e, noktaların büyük bir başarıyla e, tasfiye edildiğini görmekten memnuniyetimi ifade etmek isterim. Tek tek hedef noktaları bize aktarıldı, arz edildi. Orada yaptığımız değerlendirme neticesinde Suriye'de üçüncü dalga, Irak'ta da ikinci dalga operasyonu başlatma talimatı verdik. Bu hem hava unsurlarımızın yaptığı operasyonlardı, hem de karadan Türkiye sınırları içinden toplarla, top desteğiyle yürütülen operasyonlardı. Bu operasyonlar şu an itibariyle de devam ediyor. Kararlılığımızdan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Biz bu operasyonları başlatırken gelişmelerin siyasi, askeri, güvenlik sonuçlarını, neticelerini çok detaylı bir şekilde etüt ederek buna karar verdik.